Kendi rahatları için ülkeye demokrasi gerek yok diye düşünmelerinden efendim
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sen bana mı vurdun?
Oğlum bir, biraz vurmak istedim ya.
emin oldukları Türkiye'ye ileri karakol gözüyle bakıyorlardı filan.
Ah.
Niye vuruyorsun?
Canım istedi.
Daha tarihin pek çok anında,
Canım istedi olur mu?
Gel gel hadi.
safhasında, dönüm noktalarında
Yok, ben dışarı gideceğim. Dışarı nereden gidiyoruz?
doğru fotoğrafta mı yer aldılar?
Dışarı mı?
Ha.
Dışarıyı ben göstereyim.
Bunları soracağız onlara.
Öyle ta kırman lazım.
Niye buraları böyle kapattın ki oğlum?
Çünkü göçmen meselesi şu bu. İstediklerini istedikleri fiyattan alıp istediklerini istedikleri fiyattan satıyorlarmış
Oraya kır çık işte.
Bekle bekle, ben buraya bir merdiven yapacağım.
gibi geliyor bana.
Bende altmış dört tane şey var.
Yeri geldiğinde de iktidar onlara dış mihrak diyor,
altmış dört tane verdi var mı valla?
Evet.
filan diyor, bir şeyler diyor.
Çok güzel oldu bence.
Ne oldu o dış mihraklar?
Burayı da şöyle kapatırız.
Girmesinler.
Hı hı.
Evet efendim.
Ama bu sefer de çıkılmıyor işte.
Ekrem İmamoğlu ile birlikte tutuklanan ve Silivri'den
Kır şuraya Anıl.
Bence şöyle yapak.
çevre illere sevk edilen on dört kişi için Cumhuriyet
Ee, kapı koyak buraya.
Ama işte tamam, kapı koyarız.
Halk Partisi'nden savunma hakkı kısıtlanıyor çıkışı geldi.
Şöyle şu e, minik kapı şöyle.
Savunma hakkının ihlali tepkisi.
Anladım. Anıl bir çekil.
Hocam ben de çıkamıyorum ya. Çıkmak istiyorum.
Kırmak istiyorum ben de. Kıracağım.
Savunma hakkını kısıtlayabilmek için de bir kısım tutuklu arkadaşımızı başka cezaevlerine gönderiyorlar.
Allah Allah. Kıramıyorum sen de gelince.
Ekrem İmamoğlu ile birlikte tutuklanan on dört kişinin Silivri'den farklı illerdeki
Şöyle.
Bir tane.
cezaevlerine sevk edilmelerine tepki sürüyor. İmamoğlu cezaevinden düşman hukuku vurgusu yapmıştı.
Hı.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu da destek verdi.
Aynı hapiste bulunduğum ona yakın arkadaşımın sabaha karşı başka cezaevlerine nakledilmesi.
Oğlum ya, benim şeye ihtiyacım vardı.
Bu hırs, bu intikam, bu yalan dolan, bu düşman hukuku nedir?
Hatta ben sana kazma yapayım da. Gel sana kazma yapayım.
Kalkıyor mu artık su?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler, efendim Türk milleti adına iddianame e, tanzim edenler,
Anıl çekil.
Dur.
Türk milleti adına
Çekil çekil bak.
Ben kırdım bile oğlum.
mahkemelerde karar verenler e, şantaj yapamazlar. Haksız tutuklamalar, haksız yargılamalar, dost hukuku olmadığına göre e, ve, ve
Al.
Beraber kırdık.
kişiselleştirilmiş olması
Ben şurayı da
Bana demir lazım.
münasebetiyle e, düşman hukuku tanımlamasına uygunluk arz edebilir.
Demirim var mı?
kır şurayı.
Arkadaşlarımızı birbirinden uzaklaştırmak,
Oğlum demiri oradan alma.
olan kişilere gitmek,
Ya nereye kıracağım?
Al sana demir.
sözde işbirliği
Al sana altmış dört tane demir al.
yaparak
O kadar da lazım değildi be.
iftira et,
Al senin olsun bari. Sandıkta var zaten benim.
paçavra masak raporunu sahtecilikle
Hı.
Ya oğlum bir yardım et ya.
desteklemek istiyorlar.
Hiç kardeşine yardım etmiyorsun ya.
İmamoğlu'nun seçim kampanyalarını da yürüten Necati Özkan Kocaeli'ye,
Şunu kıramıyorsun ya. Onu da koymazsın diyorum Sıla valla.
E sen şundan koy demedin mi bana?
Ben onun tahtasına koy dedim.
Akşam saatlerinde verildi ancak yakınları ve avukatları
Ya Anıl ya boş ver.
E onunla da ne atacağım ben bilmiyorum ki.
yirmi dört saat boyunca nereye gönderildiklerini öğrenemedi.
Nasıl atacağım ki?
Açacağım ben biliyorum.
Eşi Pelin Özkan eşim nerede diye
Ben yaparım.
Nasıl atacağım?
sordu. Eşim Necati Özkan'ı yargıya sevk edildiğini haberlerden izliyorum.
Ya göstereceğim sonra. Sen çık bir.
Oğlum dur, şunu kırmama çok az kaldı.
Dün gece yarısından bu yana tüm çabalarımıza karşın ne avukatlarımız ne de ben bilgi alamadım. Bu mudur adalet? Eşim nerede?
Çaresiz kalıyorlar, delil bulamıyorlar, somut para transferi bulamıyorlar, sebepsiz zenginleşme bulamıyorlar.
Tamam sağ ol.
Çekil.
Dolayısıyla da dosyayı çökmekten nasıl kurtarırız diye düşününce de
Çık. Çık.
Ben maden kasacağım.
savunma hakkını kısıtlamak ve adil yargılama hakkını yok saymak
Sonra. Şu an neye benzediğini.
Lan meşale almayı unuttum.
Çalar Saat'te İlker Karagöz'ün konuğu olan İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu yaşananlara Cumhurbaşkanlığı hükümet
Ya bir inek. Hı.
Meşale alayım evden şöyle.
sisteminin yol açtığını savundu.
Sistem Sayın Recep Tayyip
Bunu hak ettim.
Dur şöyle.
Erdoğan'ı e, kolluk kuvvetlerini ve
Beni
Yemek
yargıyı kullanarak
rahatsız etmemeliyim.
yersem de ondan
e, siyasi rakiplerini bertaraf edebilecek hale getirdi.
Evet.
Bu
Şimdiki
bir tanesini yedim.
uygulamada o. Duydum canım. Şimdi Saraçhane'de protestolarda gözaltına alınıp tutuklanan
Bana meşale lazım.
meşale var bende.
gençlere bir bakalım. elliden fazlası
Ben
İster misin?
hala cezaevinde.
aldım aldım sandıktan.
Aileleri yirmi iki gündür umutla bekliyor. Gençler neden serbest bırakıldı?
Şimdi arkadaşlar ne yapsak?
Kaç dakika geçti? Daha dört dakika geçti.
Canım yanar tabii on sekiz yaşındaki çocuklar.
Arkadaşlar şimdi bize bir tane şey lazım ama o şeyi nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Ben oğlumdan ilk defa
Şöyle basıyorsun da açılıyor ya. Şundan değil arkadaşlar, bakın şundanlar da şundan değil.
Oğlundan yirmi iki gündür ayrı, gözleri yaşlı, boğazı düğüm düğüm, anlatmaya gücü yok.
Ama işte onun bir tane düğmesi var ya.
on sekiz yaşındaki oğlu liseli Yiğitcan, Saraçhane protestolarında gözaltına
Demir. Demir alalım şuradan.
Heh, buldum arkadaşlar.
alınıp tutuklandı. Metris cezaevinden Silivri'ye nakledildi ancak hala serbest bırakılmadı.
İlk tane yeter bence ya. Evet. Şunu al.
Demir geldi mi? Yok gelmiyor.
Sadece o da değil, liseli, üniversiteli elliyi aşkın genç hala demir
Gel
Açılır.
parmaklıklar ardında.
bakalım.
on sekiz yaşındaki bir insanları bu şekilde tutsak yaparak, döverek, gaz bombasıyla gözaltına alarak insanların hayali ne olabilir ki?
Çok güzel.
Ne diyor peki size burada gördüm?
Ha, kömür.
Buradan çıkmak istediğini anlatıyor.
Böyle buradan çık
Koğuşta otuz dört kişi kalıyorlarmış.
Cadı
otuz dört kişinin
çıkarsın.
çıkabilir hemen.
de hepsi Saraçhane'den alınan kişiler.
Yanlış yapmışım.
Kömür alalım şuradan.
Kiminin arbede sırasında ayağından çıktı ayakkabısı, kimi yaralandı. on dokuz Mart'ta İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan Saraçhane protestoları sonrası yüzlerce genç
Sıra ben maden yapıyorum.
Giy.
tutuklandı. Birçoğu günler sonra serbest bırakıldı ama hala cezaevinde eğitim hakkından uzak öğrenciler var.
Böyle bir deneyelim. Evet, oluyor.
on dokuz Mart protesto Sonrası birçok gencin yolu Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'ndan sonra Metris cezaevine düştü.
Çok güzel.
Yiğitcan da o gençlerden biriydi.
Baba, on dört Mayıs'ta dışarı çıkmayalım.
Bayramı Metris'te geçirdi ve Silivri'ye nakledildi.
Niye?
Şey, bir tane e, videoda gördüm.
Şimdi Silivri cezaevinde ve yirmi iki gündür ailesinden ayrı.
on dört Mayıs e, şey böyle bıçaklı ve silahlı insanlar gelecekmiş.
Anne ve babalar tutuklu öğrencilerin en kısa zamanda tahliye edilmesini istiyor.
Nerede yazıyor?
YouTube'da.
Şu anda da Silivri cezaevinde bulunmakta.
Kızım onlar hepsine inanmayın yavrum siz.
Cezaevi koşulları ne kadar iyi olabilir ki?
Onlara inanıp kendiniz mahvediyorsunuz kendinizi ya.
Ellerindeki olanaklar, banyo olanağı sıkıntı, kantin olayı sıkıntı.
Öyle bir şey yok kızım. Herkes bir hayal ülküsü yapar.
Silivri cezaevi de aynı koşullarda devam ediyor.
Ben de derim böyle yaparız derim.
Tutukluluğu devam eden gençlerin çoğuna protesto sırasında attığı sloganlar nedeniyle suç yöneltiliyor.
Öyle bir şey yok ki kızım.
on sekiz yaşındaki liseli Yiğitcan'ın ailesi gibi tutuklu gençlerin aileleri çocuklarının serbest bırakılmasını bekliyor.
Oğlum ben kömür topluyorum.
Bu gençleri tutuksuz yargılayın. Gençleri de ailelerini de mağdur etmeyin.
Demir kazma lazım bana.
Gençlerin umut hakkı ne olacak? Onların umut
on altı
Arkadaşlar yanlış
hakkı yok mu?
tane.
etmişim ya.
Bu ülkenin gençlerinin. Yarına dair, bugüne dair
Burası.
yok mu umut hakları? Şimdi Alican Uludağ'ın çok ses getiren
Ben şöyle kasalım.
Evet.
özel haberine gelelim. Yargıtay'a müdahale tartışması.
Ben taş toplayayım da.
Bir kararı beğenmiyorsunuz diye saraydan bir operasyonla dairenin yapısını değiştirmeye kalkmak hem tabii hakim ilkesine aykırıdır, hem yargı bağımsızlığına aykırıdır.
Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ndeki dört isim görevinden alınıyor. Yerine de sekiz kişi tayin edilerek yeni bir düzen kuruyoruz deniyor.
Aa, öldüm.
Adaletin tecelli ettiğine bizim
Nasıl öldün?
Zombi öldürdü.
inanmamız ve ikna olmamız bekleniyor.
Zombi var mı?
Türkiye'nin gündemindeki en kritik davalara bakan Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin yapısını değiştiren olağanüstü atamalar.
Evet, zombi öldürdü beni. Hep senin yüzünden. Bana vurdun vurdun.
Dumankaya Holding kararı sonrası üçüncü Ceza Dairesi yetkilileriyle T M S F yetkililerinin Cumhurbaşkanlığında yaptığı toplantı siyasetin gündemi.
Ulan zombi. Oğlum nasıl gelmiyor lan?
Üç Ceza Dairesi'nden bir kısım yetkililerin Beştepe'de T M S F yetkilileriyle yan yana gelerek üçüncü Ceza Dairesi'nin uygulamalarına dair karşılıklı görüş alışverişinde bulundukları
Nasıl lan? Oğlum meşalem yok. Oy, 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 oy. Ben demir, ben şey kömür toplarım Sıla. Taş da.
Hı hı.
bilgisi gerçekse vay bu ülkenin haline.
İyiyim ben.
Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi terör ve darbe davalarına bakıyor. Milletvekili seçilen Can Atalay hakkında Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymamasıyla gündeme gelmişti daire son olarak. Geçtiğimiz Ekim ayında üçüncü Ceza Dairesi'ne
Ama ben yukarı çıkıp yatacağım. Arkadaşlar yatalım.
Oğlum bana bari
yeni başkan seçildi.
Hani şu başkanı oraya atandığında artık Yargıtay üçüncü Ceza
meşale ver. Meşalem yok.
Tamam, meşale vereyim sana.
Dairesi operasyonel bir daire olarak anılmayacaktır denen yerden bahsediyoruz.
Gel Anıl. Meşale vereceğim sana.
Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi geçtiğimiz hafta FETÖ'den el konulan Dumankaya Holding ile ilgili kritik bir Kararı
elli yedi tane meşalem var.
Tamam bana ıı, şey beş tane ver.
imza attı. Şirketin yöneticileri hakkında verilen hapis cezası kararlarını gizli tanık ifadelerinin tek başına delil olamayacağı gerekçesiyle bozdu.
Hatta
Dumankaya Holding'e ait on yedi şirketin T M S F'ye geçişine ilişkin yerel mahkeme kararı hakkında da somut bir delil yok diyerek bozma kararı verdi.
bir. Dört tane ver bana, dört. Tamam.
Diyor ki Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi, sadece gizli tanık
Ben yatıyorum. Gelin yatalım.
Tamam elli sekiz tane.
ifadeleriyle insanların mallarına el koyamazsınız, insanları mahkum edemezsiniz.
Arkadaşlar. Şunu da yiyeyim.
Nav Haber'in ulaştığı bilgilere göre Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin bu kararı özellikle de T M S F cephesinde büyük rahatsızlık yarattı. Yargı kaynaklarından edinilen bilgiye göre krizin çözülmesi için Cumhurbaşkanlığında T M S F ve üçüncü Ceza Dairesi yetkililerinin katıldığı bir toplantı yapıldı. T M S F yetkililerinin holdinge ait şirketlerin müsaade edilmesini istediği, üçüncü Ceza Dairesi yetkililerinin ise verilen kararın hukuki olduğunu belirterek geri adım atmadığı öğrenildi.
Kasma. Uş. Kasma da varmış da. Kalarım şöyle. Bir.
Yüksek yargı mensupları yirmi sekiz Şubat
Yukarıdan kıralım.
Ya bunda
döneminde
İki.
L T sensörlerine bak, limite falan var, tamam mı?
Genelkurmay'a gittiler ve oradan emir ve talimat alıp
Üç.
Ee, onun haricinde fazla yok, yani tam çıkarıyor, tamam.
briefing aldılar diye yıllarca siz bunun üzerinde tepinen bir iktidarsınız.
Dört.
Şimdi hangi yüzle yüksek yargı mensuplarını Beştepe'ye çağırıp
Beş.
Olur olur, siz zaten deneyebilirsiniz.
olayın tarafı olan T M S F
Burada
Altı.
yetkililerini yan yana getiriyorsunuz?
yani olur mu?
Krizin çözülmemesi üzerine Yargıtay birinci Başkanlık Kurulu
Yani bir de devreler aynı yani.
Yedi.
olağanüstü toplanarak üçüncü Ceza
Dumansız hiçbir şey olmaz İspanlarda.
Ve sekiz.
Dairesi'nin yapısını değiştirecek üye atamalarını yaptı.
Yok.
sekiz yeni üye atadı.
Gerisi boş.
üçüncü Ceza Dairesi'nde görev yapan dört üye de başka dairelere gönderildi.
Arkadaşlar. Canım sıkıldı ya.
Muhalefet siyasetin yargıya müdahalesi dedi.
Gel benimle istiyorsan maden kaz.
Asıl üzerinde durulması gereken nokta sarayın elinin yargının içerisinde olmasıdır.
Maden kazayım tamam.
Yeni atamalarla dairelerin yapısını
Sandıktan alma, benden al, gel yanıma.
Ama onda benim
Benim yanımda
değiştirmeye çalışmasıdır.
zırhım yok, zırhım.
Yeni üye atamalarıyla yapısı değişen Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin bu atamalardan önce verdiği bir başka karar da Türkiye'nin gündeminde.
zırhının almana gerek yok. Oğlum boşa gidiyor oradan ya. Gel al hadi, al al.
Oğlum ya ölüyorum, ölüyorum.
Damgası olan Balyoz davasında
Al o zaman al.
Bırak.
emekli Orgeneral Çetin Doğan dahil
Reset atmasını biliyor musun İspan'da?
Oğlum ben tek başıma sırsız bile çalışıyorum.
altı paşaya verilen hapis cezalarını onladı üçüncü Ceza Dairesi.
Bunun reseti şöyle. İki düğmeyi de minimuma alıyorsun.
Hadi gel elmas bulmaya çalışalım.
Yok kazma ya.
Bu özel haberin Ali Can'ın
Sonra kalorifer düğmesiyle en yukarıya dayıyorsun.
Kasma alma, kasma alma. Benim var yanımda.
üç saniye bekliyorsun.
Ben sana
Akabinde
Benim de var.
veririm.
tekrar tekrar minimuma alıyorsun.
Tamam tamam benim de var.
Biraz bekleyip tekrar orta kısmı alıyorsun. Yani böyle dengesi bu şekilde reset atıyorsun.
Oğlum sandıktan aldın değil mi ya?
Neyi be?
Kasmayı.
Kazmayı almadım ki.
Ana planı
Gelin arkadaşlar. Gidelim, gidelim.
iki düğme kapatıyorsun sıfır konumunda.
Oo.
Ne oluyor? Yani Ceza Dairesi
Kalorifer düğmesini maksimuma getiriyorsun, dibe kadar dayıyorsun.
Neredesin?
Al.
üç beş saniye bekliyorsun.
Ha tamam buradasın.
Tekrar minimuma getiriyorsun hızla.
Oğlum ben otuz beş tane kömür topladım.
Sonra tekrar hızla orta konuma getiriyorsun. üç beş kere deneme reset.
Geldim.
Tamam mı?
Arkadaşlar Anıl'a bakın.
beş alın reset alın.
Yargıtay üçüncü Dairesi neden önemli?
otuz beş tane kömür topladım.
Çünkü e, e, terör
Tamam.
otuz yedi.
Hadi görüşürüz.
ve darbe davaları gibi Türkiye'nin en kritik davalarının temyiz aşamasını Yargıtay üçüncü
Hop hop. Şöyle kıralım şunu.
Bu arada arkadaşlar Anıl'ı e, benim e, şey kanalımda biliyorsunuzdur.
Ceza Dairesi yürütüyor. Örneğin e, en son Balyoz davasının e, kararını onlamıştı.
Bilmeyenler için de söyleyeyim hala.
E, bir örnek daha vermek gerekirse Ekrem İmamoğlu hakkında şu an yürütülen bir terör örgütüne yardım suçlamasıyla yürütülen bir soruşturma var.
<clears throat> Arkadaşlar onu benim kardeşim ve e, Sıla bunu Anıl'la birlikte e, Sıla Portal yani Sılam kanalında Anıl'la birlikte videolar çekiyoruz arkadaşlar.
Eğer bu soruşturma ileride e, davaya dönüşürse ve yargılama biterse Ekrem İmamoğlu davasında bu Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi analiz aşamasında görüşecek. Biz Yargıtay üçüncü Dairesi'ni en son Cazbel kriziyle e, gör, görmüştük.
E, siz diğer videoma da bakabilirsiniz. Ve bir tane daha videom var. O da Sıla Oyun kanalım arkadaşlar.
E, orada Anayasa Mahkemesi'nin iki ihlal kararına rağmen Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi kararını uygulamamıştı ve e, Anayasa
Zaten bunu görüyorsunuz burada. Bir tane daha kanalım var.
Kasmam kırıldı.
Mahkemesi'nin kararını tanımamıştı.
Tekrar yeni kasmamı alayım.
Tabii Ekim ayında Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nde önemli bir başkanlık değişimi yaşandı.
Um, o kanalın adı da Sıla Yeni kanalım arkadaşlar.
Mevcut başkan Muhsin Keltürk, e, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığından Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından
O kanallara da aşağıdan yani o kanallara da
Şöyle.
atanınca bir seçim yapıldı ve yerine
gidebilirsiniz.
Şu kasmayla şurayı
Mustafa Kurtaran
Abone olmayı unutmayın onlara.
kırıyorum.
başkanlığa seçildi. Mustafa Kurtaran önemli bir
Demir buldum oğlum.
Şunları da kapatayım şu tarafı.
isim. E, daireye seçimlere gelirken e, diğer
Oha oğlum
Öyle
üyelere şöyle bir
demir
olmaz.
vaat, vaat, vaatte bulunmuştu.
buluyorum.
Demişti ki bundan sonra bu daireden operasyonel kararlar çıkmayacak, özel heyetler kurulmayacak diye.
Ben demir buldum.
E, bu, bu politikayı da Mustafa Kurtaran yeni başkan olarak üçüncü
Gelin arkadaşlar Anıl'ın yanına gidelim.
Oğlum ben çok açım.
dairede sürdürdü. Özellikle kararların
Aç mısın?
Evet.
hukuki sınırlar içinde
Ben de açayım.
Dört tane etim gitti benim.
uygulanmasını, olağanüstü hukukun artık e, bu dairede sona erdirilmesi ve
Haberin var mı? Dört tane.
Benim de üç.
e, hukukun olağanlaştırılması yönünde üyelere e, bir çabası oldu.
Hatta e, üç çeyrek gitti benim.
E, böyle bir politika izledi. Ta ki dokuz Nisan'a kadar.
Oğlum biz ne yapacağız ya?
dokuz Nisan'da e,
Şöyle.
Neyse ben et büftek yapayım sana.
Yargıtay birinci Başkanlık Kurulu, Yargıtay Başkanı e, liderliğinde olağanüstü
Tam
Hatta büftek yapmama gerek yok ki.
şekilde toplandı ve bu toplantı sonucunda daireden dört üye
Sandıktan alabiliriz.
sandıktan alma.
diğer dairelere gönderildi. Bunun yerine sekiz tane üye e,
Ya da al, bütün alma.
Tamam.
Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ne getirildi.
Bir, iki tane al bitsin yek.
Tabii bu başkanlık ünvanı toplantısında diğer üyeler Yargıtay Başkanı'na hani neden
Tamam, iki tane aldım. Gel.
Ben madenliğimi bitirdim.
aceleyle bu değişik değişikliği yapmak istiyorsunuz diye
Demirleri de topladım.
Gel benim yanıma.
sorduğunda bana güvenilerek getirdi.
Ben sana pişiriyorum şu an.
Ben vallahi çok açım.
Peki bu e, kararın anlamı ne? Neden böyle bir e, değişiklik
Gel gel.
Benim ziyafet mi var?
Ziyafet var.
Arkasında neler yaşanıyor?
Oo, masa koyak mı?
Ne?
Masa yapak mı?
Yaparız. Al bakalım.
Ver bakalım.
Yani bir de Türkiye'de yargının hakkında adımlar belirliyor.
Bir tanesini ye, bir tanesini de bana ver.
Biraz önce gayet açıkçası, gayet net açıkladı. Yani konu karmaşık gibi duruyor ama gayet net sorulara cevap aldı.
Al bakalım.
Yani evet. Bu, bu bütün
E,
Hı.
bunların e, mesela söyledik tabii. E, İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla ilgili, gençlerin cezaevinde olması, hakim savcılar kurulu filan, bütün bunlarla ilgili bir sessizlik de var.
Afiyet olsun. Ama benim bir tane etim kaldı.
Hmm, tamam al. Hmm, Anıl,
Yarım etim gitti.
Evet, özellikle
Yani
özür dilerim ama sadece bu var.
Hakimler ve Savcılar Kurulu bu süreçte e, çok fazla sessiz, hiçbir şekilde bu sürece müdahale etmedi.
tamam ver.
E, bundan dolayı bir rahatsızlık ifadesi de duymadık.
İnşallah zehirlenmez.
Çünkü H S K şu an e, bir seçim süreci yürütüyor.
Arkadaşlar inşallah Anıl zehirlenmez. Anıl!
E, üyelerin değişmesi gündemde.
Süt yok, süt yok.
E, beş tane üyesini meclis, dört tane üyesini ise
Geçti geçti.
Tamam.
e, Cumhurbaşkanı yeniden atacak.
Oğlum cam var mı lan? Cam kırıldı.
Görev süreleri dolunca mevcut H S K üyeleri de
Cam yok ama bir fikrim var.
Kumlardan kumlar var mı?
E, bu tür e, adli kurumlar yerine şu an kendi seçimlerine
Çabuk kuma git.
İşte kum alacaktım ben de.
odaklanmış durumda ve e, iktidar cenahından özellikle
Koş koş.
Oğlum kumdan çabuk yap.
e, yeniden seçilmek için referans arayışlarına girmiş durumdalar.
Yürü.
Bu yüzden e, kurul üyeleri çok fazla yürüyen tartışmalı adli süreçlere
Açıl. Dur. Açıl kapı.
Hayır.
bulaşmak istemiyor ya da kendi içlerinde dahi eleştirel e, görüşler ileri sürmek istemiyorlar ki
Nasıl açtım burayı? Hı. Açıl.
Ana kum buldum.
yeniden e, kurul üyesi olsunlar ve e, bir dört yıl daha yargıyı yönetmeye devam etsinler istiyorlar.
Orası kum yeri. Bence biz balık tutalım.
Anladım.
E, ekleyecek bir şeyin var mı Alican? Ben gayet net anladım.
Tutarız. Su bulursak.
Herhalde izleyenler de anlamıştır.
Ama olta lazım.
Ee, çok
Ol,
Oltayı da yaparız ya.
teşekkür ederiz.
olta nasıl yapacağız?
Haber de çok ses getirdi bu arada.
Kolay.
E, şunu vurgulamak gerekiyor.
İp lazım ama.
E, zamanında bir e, H S K
İpim var mı?
İpim yok.
üyesi bir davayla ilgili hakim görevden alındığında nedenini sorduğumda bana şöyle
Ama çubuğum var.
Evet.
demişti.
Çubukla da yapılıyor.
E, rayından çıkan mahkemeyi rayına oturtturduk.
Ben ekstradan topluyorum Anıl kumları.
Burada Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nde de aslında bir tırnak içinde ayar verildi.
Oğlum burada hiç balık bile olmaz ya.
E, siyasal iktidarın e, uyguladığı hukuk politikası dışına
Olur olur. Ama ana balık toplamamıza ne gerek var?
Ay survival moddayız ya.
e, çıktıklarını gördükleri üçüncü Ceza Dairesi'ne sekiz yeni üye atayarak oradaki üye yapısını değiştirdiler.
Tamam ama bizim sandıkta balık yok mu zaten?
Buna, bu noktada bir bilgi daha vermek gerekiyor. E, bu sekiz üyenin çoğunluğunun e, Diyanet tarikatına yakın
Onları niye kazıyor?
Belki çıkar diye.
üyeler olduğu da yine Yargıtay kulislerinde sıkça konuşulan
Ulan
Balık mı?
ayrıntılar arasında.
boğuluyordum.
Şimdilik e, bu bilgileri verebilirim ama
Balık mı Anıl?
Ha.
süreci de yakından takip etmeyi sürdüreceğiz.
Balık niye çıksın oğlum?
Evet, bu tartışmalı iddialar iddialar.
Hadi oğlum ya.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin Alican.
Ben aldım valla.
Evet efendim, biz de devam edelim.
Hadi yürü.
Ne vuruyor?
Şimdi de eğitimde tartışma
Yanlışlıkla vurdum Sıla.
Ama zırhım var.
var. Öğrenciler öğretmenleri bırak.
O yüzden hiçbir şey olmadı.
Şunu da koyalım. Göreceğim, ben de sırrımı giyeceğim. Tamam, ben de sırrımı giydim. Saldır la. Hadi göreyim seni bir.
Puh.
Şimdi bizden norm fazlası öğretmen statüsünde tercih yapmamız isteniyor. Resmen bir nevi sürgün gibi olmuş oldu.
Öğretmenler sürgün diyor, öğrenciler öğretmenlerini bırakmıyor.
Aa, aa.
Türkiye'nin dört bir yanında lise öğrencileri öğretmenleri için ses yükseltti.
Ne oldu be?
Binlerce öğretmenin kadrosu değiştirildi.
Kulağım.
Yıllardır ders verdikleri okullardan başka okullara atanıyorlar.
Anıl ya.
Ne?
Bu okullardaki bu köklü değişikliğe tepki dinmiyor.
Hep de öyle yapıyorsun.
Geriye aslında tek bir seçenek kalıyor.
Aa, creeper.
Ee, kendi bağlı olduğumuz sendikanın Atatürkçü bir
Uy, uf.
Bana bir şey
sendika
Son anda.
olmadı.
olmasından dolayı buralarda bize bir prim yapıldığını düşünüyoruz.
Oha. Oğlum hayatta kaldım bir anda.
Bugün tercihlerin son günü, bir öğretmen gideceği, çalışacağı okula gidip bakamayanlar, e, idaresiyle konuşamayanlar,
Ve hiçbir şey olmadı. Üç kalbim gitti.
Yanlışlıkla vurdum.
hangi okula gideceğimiz de kesin değil.
Tamam.
Fen Bilgisi
Bunu
Test ettim.
öğretmeni Tarık Durmaz, Eğitim İş Sendikası'na bağlı.
atacaktım.
Durmaz'a göre atamalarda öğretmenlerin sendikası belirleyici oluyor.
Tayinlerimizde bizim ülkemiz puan üstünlüğü vardır.
Orada zombi mi var lan?
Burada hiçbir hizmet puanı, bir pazarlama olayı yok. Belirlenen kriterler kriterler
Fidan dik.
Sıla buraya
Fidan.
Büyük belirsizlikle karşı karşıya hem öğrenciler hem de öğretmenler
zombiler ve hayvanlar asla gelemez. Ve ım, canavarlar.
Fidan.
hocamı geri ver diyor.
Haydi bismillah yiyebilirim bunu. Yiyince ne olacak acaba?
Öğrencileri içeride, mezunları da dışarıda sahip çıkmak için
Buraya orman yapacağım.
Sıla bir şunu yesene.
Ne?
Bir şunu şunu.
Ya niye yiyeyim ben?
Bir ye oğlum ya.
Arkadaşlar.
Ya oğlum ye ya.
Domuz, domuz eti niye yiyeyim ben?
Bir ye oğlum.
Tamam ben yiyeyim.
Haydi bismillah.
Mamak'ta ise İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Yıldız, oturma eylemi yapan Çağrı Bey Anadolu Lisesi öğrencilerini
Al. Bir tane.
Bir kere.
disiplinle tehdit etti.
Ee.
Öğrenciler tehdit etmek suç değil mi diye sordu. Tepki çeken Yıldız'ın aynı zamanda TÜGVA'nın Ankara Lise Koordinatörü olduğu ortaya çıktı.
Ya hocam atıyor bana ne ya?
Yemeyeceğim tabii ki oğlum, ben yemem.
Oğlum bir ye.
Yemem. Sen ye. He? Cesaretin varsa sen ye Anıl. Allah Allah, ben yemem oğlum. Arkadaşlar ya domuz eti yenilmez. Hey.
Oğlum bu su değişik lan. Oğlum yardım et. Beni bırakma.
İzmir'de de İstanbul'da da öğrenciler öğretmenleri için
Bırakıyorum seni.
Bırakma lan beni.
bir aradaydı.
iki bin on altı yılında bu rotasyon uygulaması ilk defa yürürlüğe konduğu
Bırakıyorum.
Lan oğlum ben burada boğulurum.
sırada bizim okulumuzdaki neredeyse bütün öğretmenler gönderilmişlerdi.
Bol.
Şu an aslında tarih üzücü bir
Eşyalarım gider.
Gitsin.
şekilde tekerrür ediyor diyebiliriz.
Ne değerli eşyam vardı ki zaten.
Sözde okulların öğrencileri üniversite sınavına hazırlanırken yapılan bu değişikliğe karşı Vefa Lisesi öğrencileri oturarak gösterdi tepkisini.
Ben buralara bir sürü ağaç dikeceğim.
Kadıköy Anadolu Lisesi'nde eylem yapan öğrenciler de mezunlarla buluştu.
Dik dik oğlum iyi gelir. Hem odunlar falan.
İki tane yeğenim okuyor şu anda.
Zaten büyümüş bazıları.
Devre arasında öğretmen değiştirilmez. Bu bir kıyımdır. Öğretmeni sürgün yapmak demektir bu.
Bakalım buradan ne yapabiliriz.
Liseliler Beşiktaş Meydanı'nda buluştu. Üniversite öğrencileri de desteğe geldi.
Bana süt lazım. Bir de yumurta.
Polis slogan atanları uyardı. Kabataş'a yürümek isteyen öğrencilere önce izin verilmedi ama sonrasında öğrenciler barikatları geçti.
Bir de üç tane saman. Bir, bir de şey. Su, sugar. Sugar lazım.
Sugar değil ki o, şeker.
Bugün bakanlık adına valilikten bir
Pasta mı
Şeker lazım.
açıklama yapıldı.
yapacağım?
Evet.
Neden e, böyle
Niye?
Yapacağım.
olduğuna dair mufassal malumat, yani teferruatlı bir
Vermem o zaman.
Ne?
açıklama, detaylı bir açıklama.
Vermem o zaman dedim.
Neyi?
Fakat hepsini okuduğunuz zaman sonunda aynı kapı.
E, istediğin malzemeleri.
Tamam yapmıyorum.
Yani onu okuduktan sonra sanki bir umut
Ver.
Kesin yapacaksın ama neyse.
veriyormuş gibi, ya bir dakika burada bilmediğimiz bir şey söylüyor gibi filan okuyorsunuz. Az sonra bir bakıyorsunuz aynı yere varıyoruz.
Vermiyorsun değil mi?
Yine öğretmenler açıkta. Yine niye sezonun ortasında bu yapıldı?
Pasta da yok. Ne güzel olurdu ama.
Bu sorular cevapsız. Bunun gibi başka sorular da var cevapsız. Dolayısıyla proje okul kapsamına alınan Türkiye'nin en köklü okullarındaki, bir de bunlarla ilgili de kafa karışıklığı var. Ne kapsamına alındı? Onlarla ilgili de işte o yapılan açıklamada öyle değil de şöyle de filan gibi bir şeyler söyleniyor.
Bana odun lazım bir de çubuk.
Ta anlaşılmıyor.
E, tabii bu öğretmen değişikliğine muhalefetin ve sendikaların tepkisi de dinmiyor efendim.
Bir de şey, şu oturma şeyi. Oturuyorsun ya.
Yandaş sendikaya kadro açma tartışması olarak bu tartışma büyüyor.
Tahtadan yapılıyor da.
O oturma şey değil ki.
Şu merdiven gibi.
Yusuf Tekin'in derin bir operasyonuna maruz kalıyor.
Onu bana versene varsa azıcık.
Eğitim Bir Sen içerisinde hazırlanan listelere göre atamalar yapılıyor.
kırk yıldır aynı okulda çalışan arkadaşımız var. Diğer öğretmen arkadaşlarımızın da bu okullarda çalışma hakkı yok mu?
Bu gönderilen öğretmenlerimizin yerine getirilen öğretmenlerden birinin sosyal medyada attığı bir teşekkür mesajı var.
Şimdi nereye masa yapsak? Bence şurası iyi.
Sendika başkanına teşekkür ediyor.
Şuraya.
Çünkü artık liyakat önemli değil. Tek kriter benden misin değil misin?
Bunlar buraya.
Benim sendikama üyeysen ben seni her yere atayabilirim. Muhalefetin iddiası proje okullarda bir gecede öğretmen değişikliğinin nedeni
Ne yapıyorsun?
Masa yapacağım.
iktidara yakın sendikanın okullarda kadro açması.
Ya öyle masa olmaz. Ben sana güzel masa göstereceğim.
İktidara yakınlığıyla bilinen Memur Sen'e bağlı Eğitim Bir Sen bu tartışmanın odağındaki sendikaydı.
Kır şunu.
Sendikada Milli Eğitim Bakanlığı'nın proje okullardaki öğretmen değişikliğine karşı çıktı.
<laughs> Oğlum canım gitti.
Öğretmen ve yöneticilerin bahse konu okullarda görevlerini başarıyla yürütmelerine rağmen başarısızlık,
Tuğlalar bana lazım.
Ne?
yetersizlik ya da disiplin cezası gibi somut bir gerekçe ortaya konulmadan
Tuğlalar bana lazım dedim oğlum.
Cam pişmiş bile dört tane.
atama ve görevlendirme taleplerinin yerine getirilmemesi bir hak ihlalidir.
Alayım şuradan.
Ben de bir tane cam vardı ki zaten.
otuz sekiz bin tane arkadaşımızın görev süresi doldu.
Koymuşsun.
yüzde sekseninin görev süresi uzatıldı.
Evet.
Yaklaşık altı bine yakın arkadaşımızın
Ver lan.
Ama düzgün otur.
görev süreleri uzatılmadı.
Türkiye tarihinde ilk kez böyle bir şey. İlk kez öğretmenler pat diye herhangi bir kriter olmadan bir zorlamayla karşı karşıyalar.
Piş. Lan oğlum bu pişmiyor lan.
Bunun arka planında saraydaki eğitim ve bilim politikaları kurulu.
Piş. Tam pişti, odunlarımızı alalım artık, yaparsın sen.
Tek başına bakanlık da yok.
Türkiye'nin en köklü ve en başarılı okullarında görev yapan altı bin öğretmenin
Şimdi ne yapmamız gerekiyordu be?
Şimdi ben odunlarımı aldım size.
değiştirdi Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin.
Şimdi sana vereyim de masa yaparsın.
Protestolar için manipülasyon dedi.
Yok yok. Bana var odun.
İktidara yakın Eğitim Bir Sen'den de atamalar yeterli çıkışı geldi.
Oğlum boşa gidiyor ama ya.
Öğrencilerimizin beşte biri okula sabahları aç giderken bunlar Cumhuriyet'in
O hiç de boşa gitmiyor.
Hadi koy.
büyüttüğü güzide okulları nasıl çökertiriz, nasıl kadrolaştırırızın
Dur.
Öyle niye
derdinde.
Vallahi masa yapmayı da
kırıyorsun lan?
Protestoların tamamını gündemi kapatmaya yönelik sadece
unuttum.
Nasıl yapıyorduk acaba biz masa?
manipülasyon çabası olarak görüyorum.
Şöyle. Arkadaşlar siz de öğrenebilirsiniz bu arada. Dur.
Oğlum onu niye kırıyorsun?
Muhalefet, sendikalar
Dur.
O doğru ya.
Türkiye'nin en başarılı öğrencilerinin okuduğu okullardaki öğretmen değişikliği için operasyon diyor, tepkiler dinmiyor.
Doğru değil.
En nitelikli kadrolarını ileride bu ülkenin oluşturacağını düşündüğümüz çocuklar.
Hmm.
E bunlara bir operasyon çekiliyor. FETÖ'nün temel motivasyonu buydu.
Şimdilik
Yani düşünmeyen, robotlaşmış nesiller. E şimdi aynı ne farkın var o zaman yani?
Şimdi öyle şeyler söylüyorlar ki bakın yaptıkları açıklamada ben
Ya gel şunları bir
çok garip oldu.
diyorum ya tel tel dökülüyor, bir vakit olsa şöyle sedyoloji görüngü bilimsel öyle yani şöyle bir R'lerini harflerini şey bir didiklesek ya neler çıkar?
durdurak ya. Gel. Bir de kavga ediyor. Susun lan! Kavga ediyoruz ya.
Bu arada arkadaşlar şimdilik
Gayet basit bir şey söylüyor. Bakın bir şeyler söylüyorlar, açıklamalar yapıyorlar.
Nedir?
Şundan da yapalım.
Milli Eğitim Bakanı diyor ki kırk yıldır bu okullarda çalışan arkadaşlarımız var.
Ve bunlar yeterli artar. Şunu al.
Başka öğretmen arkadaşlarımızın bu okullarda çalışma hakkı yok mu?
Hı, hı.
O zaman sorun.
Mükemmel oldu.
Memlekette onlarca yıldır aynı koltuklarda oturan insanlar var.
<laughs>
Ve bu pek çok kurumda büyük bir mesele yaratıyor.
Evet.
Şu anda ülkenin içinde bulunduğu gündem bu. Yani sendikalara, odalara, bu bilmem nelere kadar gidiyor. Peki başka insanların o koltuklarda oturma hakkı yok mu? Yok mu? Bunun cevabı var mı? Milli Eğitim Bakanı buna da cevap verir herhalde. İki, bu okullarla ilgili olarak bu hükümet döneminden ve kendisinin Milli Eğitim Bakanlığı döneminden
Sıla bak. Buna bir şeyler alalım.
Olur.
çok önce, on yıllardır
Ben alayım. Sen oyna.
şimdi gözde hale gelmelerine, başkalarının da orada çalışmaya hakkı var denmesine yol açan bir kalitesi var belli ki. Buradan onu anlıyorum. Peki siz niye böyle okullar üretemediniz? Daha fazla sayıda niye öyle okul yok da
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu.
efendim biz de bir, birkaç sene çalışalım falan diye gelip böyle bir efendim rotasyon yaratmak zorunda kalıyoruz.
Arkadaşlar burada burada videoyu kapatacağım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ya bu eğitim bisiklet değil ki direğe kadar bineceğim geleceğim.
Dur şunu da pişirelim.
Dönüp geleyim direkten filan. Öyle bir şey olur mu ya? Evet efendim.
Lan.
AK Partili belediye başkanından kadın meclis üyesine hakaret.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.